Bugün hayatımızın her alanına hızla nüfuz eden ve geleceğimizi şekillendiren bir konuyu ele alıyoruz: Yapay zeka. Peki, yapay zeka gerçekten bizim yardımcımız mı, yoksa büyük bir tehdit mi? Gelin, bu karmaşık ve heyecan verici dünyayı birlikte keşfedelim. Yapay zeka, bilgisayarların ve makinelerin insan benzeri zeka davranışları sergilemesini sağlayan teknolojidir. Öğrenme, problem çözme, dil anlama ve hatta yaratıcı düşünme gibi yetenekleri kapsar. Günümüzde yapay zeka, sağlık, eğitim, ulaşım ve daha birçok alanda devrim yaratıyor. Yapay zekanın tarihsel gelişimine bakacak olursak, bin dokuz yüz elli altıda yapılan Dartmouth Konferansı'nda resmen bir araştırma alanı olarak tanımlanan yapay zeka, başlangıçta basit mantık işlemlerini gerçekleştirebilen programlardan ibaretti. bin dokuz yüz yetmişlerde yapay zeka kışı olarak bilinen dönemde gelişimi yavaşlasa da, iki binlerdeki veri miktarında yaşanan patlama ve işlem gücündeki artışla birlikte büyük bir ivme kazandı. Yapay zeka sistemlerini anlamak için bazı temel kavramları bilmek önemli. Bilmemiz gereken ilk kavram makine öğrenmesi kavramı. Makine öğrenmesi, bilgisayarların verilerden öğrenmesini sağlayan algoritmalara denir. Makine öğrenmesinin bir alt kümesi olan derin öğrenme ise, insan beyninin yapısından esinlenen çok katmanlı sinir ağlarını ifade eder. Doğal dil işleme, bilgisayarların insan dilini anlama ve üretme yeteneğine yönelik çalışmaları kapsar. Bilişsel bilişim ise insan benzeri akıl yürütme ve karar verme yeteneğini ifade eder. Yapay zekanın yardımcı yönleri nelerdir? Yapay zeka tekrarlayan ve zaman alıcı işleri otomatikleştirerek insanlara daha değerli görevlere odaklanma imkanı sunar. Örneğin, muhasebe işlemlerinde veri girişi yapan sistemler, çalışanlara analiz ve strateji geliştirme için zaman kazandırır. Yapay zeka, sağlık sektöründe çığır açıyor. M R ve röntgen görüntülerindeki anomalileri tespit etmek için geliştirilen algoritmalar, bazen uzman doktorlardan bile daha yüksek başarı oranlarına ulaşabiliyorlar. Türkiye'de de bazı hastanelerde kanser tespiti için A I destekli görüntü analiz sistemleri kullanılmaya başlandı. İlaç geliştirme süreçlerinde yapay zeka, milyonlarca molekül kombinasyonunu hızla analiz ederek potansiyel tedavi yöntemlerini belirlemeye yardımcı oluyor. Covid on dokuz aşısının bu kadar hızlı geliştirilmesinde yapay zekanın büyük katkısı oldu. Her öğrencinin öğrenme hızı ve yöntemi farklıdır. Yapay zeka destekli eğitim sistemleri, öğrencilerin güçlü ve zayıf yönlerini tespit ederek kişiye özel eğitim içerikleri sunabilir. Bu sayede, klasik eğitim sistemlerinde geri kalan öğrencilere yeni fırsatlar doğuyor.
Yapay zeka, iklim değişikliğiyle mücadelede de güçlü bir müttefik olabilir. Enerji tüketimini optimize eden akıllı şebekeler, orman yangınlarını erken tespit eden uydu görüntü analiz sistemleri ve vahşi yaşamı koruyan akıllı dronlar, yapay zekanın çevre için kullanıldığı örneklerden bazıları. Yapay zekanın tehdit olarak görüldüğü yönlere bakalım şimdi de. Oxford Üniversitesi'nin bir araştırmasına göre, mevcut işlerin yaklaşık yüzde kırk yedisi önümüzdeki yirmi yıl içinde otomasyona uğrayabilir. Kasiyerlerden kamyon şoförlerine, çağrı merkezi çalışanlarından muhasebecilere kadar birçok meslek grubu risk altında. Peki toplum olarak buna hazır mıyız? Yapay zeka sistemleri çalışabilmek için büyük miktarda veri gerektirir. Bu veriler çoğu zaman bizim kişisel bilgilerimizi içerir. Yüz tanıma teknolojileri, konum takibi ve internet davranışlarımızın analizi, distopik bir gözetim toplumuna dönüşme riskini de beraberinde getiriyor. Otonom silah sistemleri, insan müdahalesi olmadan hedef belirleme ve saldırı kararı verebilen sistemlerdir. Bu teknolojinin yaygınlaşması, etik açıdan büyük tartışmalara yol açıyor. Uluslararası Kızılhaç Komitesi ve birçok uzman, bu tür silahların yasaklanması gerektiğini savunuyor. Yapay zeka sistemleri, eğitildikleri verilerdeki ön yargıları öğrenebilir ve hatta güçlendirebilir. Amerika'da kullanılan bir risk değerlendirme algoritmasının, siyahi sanıkları sistemik olarak daha yüksek riskli gösterdiği ortaya çıktı. Bu tür algoritmik ayrımcılık, adalet sisteminden işe alım süreçlerine kadar birçok alanda sorun yaratabilir. Yapay zeka etiği ve düzenlemeler hakkında konuşacak olursak, kara kutu olarak adlandırılan bazı yapay zeka sistemleri nasıl karar verdiklerini açıklayamıyorlar. Bu durum, özellikle tıbbi teşhis veya kredi onayı gibi önemli kararlarda büyük sorunlara yol açabilir. Uzmanlar yapay zeka sistemlerinin kararlarını açıklayabilmesi gerektiğini savunuyor. Avrupa Birliği'nin yapay zeka yasası, dünyada yapay zekayı düzenlemeye yönelik en kapsamlı girişimlerden biri. Bu yasa, yapay zeka sistemlerini risk seviyelerine göre sınıflandırıyor ve yüksek riskli sistemler için sıkı denetimler öngörüyor. Türkiye'de de benzer düzenlemeler için çalışmalar başladı. Yapay zekanın insanları tamamen ikame etmesi yerine, insan yeteneklerini güçlendiren bir araç olarak kullanılması fikri giderek yaygınlaşıyor. Örneğin, doktorlar teşhis için yapay zekadan yardım alırken, son kararı yine kendileri veriyor. Sanat, müzik ve edebiyat gibi alanlarda yapay zeka, yeni ifade biçimleri için ilham kaynağı olabilir. İstanbul'da düzenlenen bir sergide, yapay zeka ve insan sanatçıların ortaklaşa ürettiği eserler büyük ilgi gördü.
Yapay zeka hızla gelişirken, onunla birlikte gelen fırsatları ve riskleri anlamak zorundayız. İnsanlık olarak, yapay zekayı etik, güvenli ve faydalı bir şekilde kullanmak için kurallar ve standartlar geliştirmeliyiz. Ayrıca, yapay zekanın insan yaratıcılığını ve empatisini tamamlayıcı bir araç olmasını sağlamalıyız. İş dünyası değişirken, bizim de becerilerimizi güncellememiz gerekiyor. Eleştirel düşünme, yaratıcılık, duygusal zeka ve karmaşık problem çözme gibi yumuşak beceriler, yapay zekanın kolayca taklit edemeyeceği alanlardır. Yapay zekanın nasıl çalıştığını, sınırlarını ve potansiyel risklerini anlayan bir toplum, bu teknolojiyi daha bilinçli kullanabilir. Dijital okuryazarlık eğitimi, ilkokuldan itibaren müfredatın temel bir parçası olmalı. Yapay zeka, hem büyük bir yardımcı hem de potansiyel bir tehdit olabilir. Önemli olan, bu teknolojiyi nasıl yönettiğimiz ve kullandığımızdır. Tarihin her büyük teknolojik devriminde olduğu gibi, değişime adapte olmak ve teknolojinin insanlığın yararına kullanılmasını sağlamak bizim elimizde. Sizce yapay zeka gelecekte hayatımızda nasıl bir rol oynayacak? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.